Uzun yıllar boyunca oynadığınız bir oyunda yeni eklenen karakterlerin hep giderek daha güçlü olduğunu ve oyun dinamiklerini bozduğunu fark ettiniz mi? Magic ve Hearthstone gibi kart oyunlarıyla, League of Legends ya da World of Warcraft gibi oyunlarla ve hatta giderek daha uzun soluklu hale gelen Call of Duty gibi oyunlarla oynamış olan herkes oyunlara eklenen yeni karakterlerin, yeni eşyaların, mesela silahların giderek daha da güçlü bir hale geldiğini fark etmiş olabilir. Bunun geçmişteki en yakın örneklerinden bir tanesi League of Legends oyununa eklenen Samira karakteri. Kısa sürede oyunun en çok oynanmak istenen ve dolayısıyla en çok engellenen karakteri olmasının bir nedeni var. Karakter oyuna geldiği anda orantısız bir şekilde güçlü olmasından ötürü yerleşik oyun dinamiklerini alt üst etti. Video sonunda League of Legends oyununa geri döneceğim. Dolayısıyla bu oyunla ilgileniyorsanız sonuna kadar kaldığınızdan emin olun. İyi ama neden? on milyonlarca dolarlık bütçeye sahip olan devasa oyun firmalarının, oyun geliştiricilerinin gerçekten bir karakter veya eşya geliştirmek konusunda bu kadar beceriksiz olduğunu düşünebilir miyiz? Yoksa burada psikoloji ile matematiğin el ele verdiği ilginç bir durum mu var? Gelin bir bakış atalım. Bu videomuz bize Patreon, Kreosus ve YouTube gibi araçlar üzerinden destek olan harika destekçilerimiz tarafından mümkün oluyor. Eğer ki bu videolar ilginizi çekiyorsa ve daha fazlasını daha iyi bir şekilde yapabilmemizi isterseniz Patreon, Kreosus ve YouTube destekçilerimiz arasına katılabilirsiniz. Öncelikle bilgisayar oyunlarının senaryosunu, genel oyun senaryosunu ve karakter geliştirme sürecini devasa bir optimizasyon süreci olarak görmek mümkün. Ki bu da onu otomatik olarak bir matematik problemi haline getiriyor. Çünkü düşünün, birçok oyunda belli başlı bazı karakterler var. Bu karakterlerden hangisini seçtiğinize bağlı olarak ne tür özellikleriniz ve yetenekleriniz olacağı oyunun daha başından belirlenmiş oluyor. Ki bu sözünü ettiğim özelliklerin hepsinin bir maliyeti. Mesela mana ya da para gibi düşünün. Böyle bir maliyeti var ve hepsinin bir etkisi var. Mesela vuruş gücü veya sizin karakterinize belli bir özellik kazandırması gibi düşünebilirsiniz. Bu maliyet ve etki oyun ilerledikçe, mesela sizler level atladıkça değişmeye başlıyor ki bu sayede oyuna daha da fazla tat katmak mümkün oluyor. Elbette sadece bu da değil. Oyun karakterlerinin içinde bulunduğu çevre, yani senaryo dahilinde geliştirilmiş olan çevre, bu maliyet ve etkinin zaman içerisinde ve mekana bağlı olarak nasıl değiştiğini de doğrudan etkiliyor. Mesela bir oyunda bulunduğunuz bir bölgede belli bir özelliğiniz daha güçlü veya daha zayıf hale gelebilir. İşte tüm bu karmaşık parametreler ağı Doğru ve dengeli bir karakter, eşya ve mekanik geliştirme işini gerçekten çok zorlaştırıyor. Sadece bu da değil. Eğer bir oyun dinamiğini düşünecek olursanız oyun içerisinde doğrudan doğruya sizin maliyetlerinizi ve etkilerinizi değiştirebilecek eşyalar da alabiliyorsunuz. Yani sadece seçtiğiniz karakterin temel özellikleri ve level atladıkça ne tür özelliklere kavuşacağı değişmiyor. Aynı zamanda sahip olduğunuz eşyalar da bu etkiyi ve maliyeti doğrudan etkiliyor. Bunların hepsini durmaksızın ve oyunu daha sıkıcı hale getirmeksizin değiştirmeye çalışırken herhangi bir şeyi bozmamanız mümkün mü? Böyle bir şeyi hayal edebiliyor musunuz? Evet, oyunu en başında geliştirirken karakterin, çevrenin, eşyaların ne tür bir etkiye ve dinamiğe sahip olacağını az çok belirleyebilirsiniz. Çünkü daha oyunu çıkarmadan önce belli başlı testler yapabilirsiniz ve sabit bir karakter ve eşya setiyle yaklaşık olarak oyunun neye benzeyeceğini öngörebilirsiniz. Ama zaman geçip de oyuncular belli karakterlere alışıp onlara kendilerinden bir şeyler katmaya başladıkça oyuna ekleyeceğiniz yeni karakterler, yeni eşyalar, yeni dinamikler oyunun dengelerini köklü bir biçimde değiştirecek. Bu kaçınılmaz. İşte burada karşımıza güç sürünmesi ya da power creep dediğimiz çok ilginç bir özellik çıkıyor. Yani az önce sözünü ettiğim sebeplerle oyunu bozuyoruz bozmasına ama genellikle bu bozulma karakterlerin, eşyaların ve dinamiğin daha da güçlü olacak biçimde değişmesiyle sonuçlanıyor. Daha da zayıf olacak biçimde değişmesiyle değil. Çok nadiren oyun geliştiricileri yeni bir karakter eklediklerinde bu karakterin normal ortalama oyun dinamiklerinin altında bir güce sahip olduğunu görüyoruz. Genellikle neyle karşılaşıyoruz? Hep güçlü karakterler ekleniyor oyuna. Tabii bunun istisnaları yok değil. Mesela Hearthstone oyunundan düşünecek olursanız Magic Rager veya Ice Rager gibi kartların oyuna eklenmesinin neredeyse hiçbir amacı yokmuş gibi gözüküyor. Çünkü gerçekten çok zayıf kartlar. Ama oyun geliştiricilerine soracak olursanız bu tür zayıf kartları eklemenin de oyun dinamiğine bazı pozitif etkileri olabiliyor. Mesela oyuncular güçlü olan kartlarla güçsüz olan kartları daha iyi bir şekilde ayırt edebiliyorlar ve ayrıca deneyimli oyuncuların da bu kartların ellerinde bulunması halinde oyunda nasıl davrandıkları, yani psikolojileri değişiyor. Kimi zaman oyun geliştiricileri bunları düşünerek daha zayıf kartlar eklemeyi de seçebiliyorlar ya da daha zayıf karakterler ya da daha zayıf eşyalar. Peki bu nadir istisnaların haricinde oyun geliştiricileri neden hep daha güçlü ya da jargonu takip edecek olursak daha O P karakterler ve eşyalar geliştiriyorlar dersiniz? İşte burada da işin içine yine oyun ve oyuncu psikolojisi giriyor. Oyun geliştiricileri oyuna yapacakları yeni bir ekleme konusunda o oyunun oyuncularını heyecanlandırmak zorundalar. Bunu yapmanın da en iyi yollarından bir tanesi adeta şov yaparcasına çok güçlü karakterler geliştirmek. Elbette işin içinde birazcık ticaret ve ticari kaygılar da var.
Çünkü bir oyun üreticisi yeni geliştirdiği karakterleri, setleri, eşyaları vesaire satabilmek için onları birazcık güçlü yapmak zorunda ki oyuncular o setleri, kartları, karakterleri almak zorunda olsunlar. Çünkü eğer almazlarsa alan oyunculara nazaran daha zayıf bir konuma düşecekler. Bu da onlara giderek daha da güçlü karakterler, eşyalar, setler üretmek yönünde bir teşvik oluyor. İşte tüm bunlar genellikle güç sürünmesinin hep daha güçlü olacak yönde ilerlemesine neden oluyor. Daha zayıf olacak yönde değil. Bu tabii oyunun oyuncular tabanında da bazı sorunlara neden oluyor. Çünkü oyuncular ister istemez ikiye bölünüyorlar. Bir kısmı bu yeni eklemenin gerçekten heyecan verici ve ilginç olduğunu savunarak bu yeni güncellemeyi kabulleniyor. Ama diğer yarısı bu yeni güncellemenin oyun dinamiklerini bozduğuna inandığı için oyuna olan ilgilerini yitirebiliyorlar veya oyunun bozduğunu düşünüyorlar. Elbette belli başlı şartlar altında oyuncu tabanının az çok ikiye bölünmüş olması çok büyük bir problem değil. Hatta bazı sağlıklı tartışmaları ve oyuna bağımlılığı arttırıcı etkileri tetikleyebilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Ancak oyun geliştiricileri bu dengeyi ya da bu güç sürünmesinin miktarını doğru bir şekilde ayarlayamazlarsa oyuncu tabanı giderek daha toksik bir hale gelebilir ve bu da oyuna olan ilgiyi zaman içerisinde azaltabilir ve oyunun sona ermesine sebep olabilir. Bu nedenle genellikle gördüğümüz oyun geliştiricilerinin bu şekilde güçlü bir karakteri ileri sürdükten ve o istedikleri heyecanı yarattıktan sonra gerek geri bildirimler ışığında gerek o karakterle oynayanların istatistiklerine bakmaları sonucunda bu karakterleri zamanla zayıflaştırdıklarını görüyoruz. Ya da yine jargonu takip edecek olursak nerfleştirdiklerini görüyoruz. Ama bu her zaman mümkün olmayabilir. Mesela bir kart oyununda kart setini geri çağırmanız veya o kartlardaki özellikleri değiştirmeniz mümkün olmayabilir. Daha ziyade dijital oyunlarda bunu görüyoruz. Bunun yerine ikinci bir alternatif ne? Ek karakterler sunarak o daha güçlü olan karakteri dengeleyecek, o daha güçlü olan eşyayla başa çıkabilecek yeni karakterler ve eşyalar üretiyorlar. Ki bu da yine o dengeyi tutturma çabasının bir ürünü ve giderek güç dengesini bozma eğilimini tetikleyebilir. Ama en nihayetinde oyun geliştiricilerinin yaptığı şey oyunu en uyumlu hale getirmek. Yani optimize edebilmek. Tabii burada ilginç bir durum da karşımıza çıkıyor. Aslında bu oyun geliştiricilerinin yapması gereken diğer şeylerden bir tanesi oyun içerisinde birazcık dengesizlik yaratabilmek. Çünkü eğer ki bütün karakterlerin ve bütün eşya kombinasyonlarının tam olarak onu dengeleyecek bir karşıtı olsaydı her bir oyunda ne tür bir strateji izlemeniz gerektiği daha en başından katı kurallarla belirlenmiş olurdu ve bu oyuna olan ilgiyi zaman içerisinde azaltırdı. Ama eğer ki karakterler, eşyalar, çevreler ve bunların sonsuza yakın kombinasyonları içerisinde Hafif bir dengesizlik hali bırakılabilirse burada oyuncuların kendi stratejilerini oyuna yansıtmaları mümkün olabilir ve hatta yeteneğin devreye girmesiyle her bir oyun birbirinden birazcık daha farklı hale gelebilir ve oyuncu tabanının oyunla olan bağlantısını güçlendirebilir. Ancak eğer ki bu dengesizlik hali işte abartılacak olursa o güç sürünmesi dediğimiz sorun ortaya çıkıyor ve karakterler giderek kontrolden çıkıyorlar ve bazı oyunlarda gördüğümüz gibi artık oyunu oynanamaz hale getirerek oyuncu tabanının dağılmasına sebep olabiliyorlar. Ben tabii ki Evrim Ağacı kanalında sizlere bütün bunları oyunlar hakkında veya oyuncular hakkında bilgi vermek için anlatmıyorum. Ama şuraya kadar anlattıklarımı bir düşünün. Elinizde belli özellikleri olan karakterler var ve bu karakterler belli bir çevreye, belli bir oyuna maruz bırakılıyorlar ve sahip oldukları özellikler çerçevesinde başarılı veya başarısız oluyorlar. Tanıdık geldi mi? İşte evrimde gördüğümüzde tam olarak bu. Yapay bir ürün olan bilgisayar oyunlarında oyunun dinamiklerini belirleyen şey oyun geliştiricileri. Bu kişilerin amacı hem ideallerindeki gibi bir oyunu geliştirirken hem de oyuncuların deneyimleyeceği maksimum keyfi, maksimum heyecanı, tutkuyu, bağımlılığı daha da arttırabilmek. Sonuçta kimse sıkıcı ve kimsenin oynamadığı bir oyun üretmek istemez. Bu tür insan yapımı, yapay ürünlerin üreticisi ve denetimcisi tabii ki insanlar olmak zorunda. Ancak doğada bu tür bir bilinç veya arzu görmüyoruz. Çünkü doğayı yapan şey insan değil. Doğa içerisinde canlıların neye benzeyecekleri, ne tür özellikler kazanacakları, ne tür özellikleri yitirecekleri gibi dinamikler hayatta kalma ve üreme mücadelesiyle şekilleniyor. Tür dediğimiz şeyi tanımlayan milyonlarca parametre var. Tıpkı oyun karakterlerini tanımlayan çok sayıda parametre olması gibi. Ancak oyunlarda olanın aksine doğada herkes her oyunda önceden belirlenmiş bir karakterle başlamıyor. Çeşitlilik mekanizmaları dolayısıyla tür içerisinde çok geniş bir çeşitlilik var ve her birey onları andırıyor olsalar da ebeveynlerinden birazcık farklı doğuyor. Doğdukları yeri de seçemiyorlar. Yani oyun şartlarını belirleyemiyorlar. Ama görev hep aynı. Hayatta kalmak ve üremek. Yani gerçek doğada, oyunlarda gördüğümüz gibi bir ilginçlik ya da sıra dışılık yaratma çabası, bu yönde bir amaç görmüyoruz. Hatta şu ana kadar bildiğimiz kadarıyla doğadaki hiçbir şeyde bir amaç yok. Sadece olup biten şeyler var ve biz bu şeylerin neden ve nasıl o şekillerde olup bittiğini anlamlandırmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla oyunlarda az önce sözünü ettiğim ve sıklıkla gördüğümüz o hafif dengesizlik haline doğada pek fazla rastlamıyoruz. Ama buna rağmen oyunlarda gördüğümüz o hafif dengesizlik haline benzeyen durumları doğada da görmemiz mümkün. Örneğin her canlı, her birey Bulunduğu ortama tam olarak adaptif değil. Yani içinde bulunulan çevreye kusursuz bir şekilde uyan bir genotip ve fenotip, yani genetik altyapı ve fiziksel özellikler kombinasyonu tanımlamak mümkün değil. Aynı çevre için yeterince uygun olan birçok farklı genotip fenotip kombinasyonu bulunabiliyor ama bunların her biri aynı şartlar altında aynı mücadeleyi veriyorlar. Hayatta kalma ve üreme. Ve bu hafif dengesizlik türlerin durmaksızın yavaş yavaş değişmesine neden oluyor. Ve buna ek olarak gerçek hayatta oyunlarda olana nazaran kat kat fazla etkileşim unsuru ve detay var. Tüm bunlar arasındaki karma karışık ilişkiler evren dediğimiz bu oyunun kesin bir kuralı veya kısa yolu olamamasına neden oluyor. Her birimiz kendimize belli amaçlar ve hedefler koyuyoruz ancak hepimiz az çok aynı kurallara tabiiz. İnsanları ve insanlar olarak kendimize tanımladığımız amaçları şimdilik bir kenara koyup genel olarak canlılığa baktığımızda gördüğümüz şey şu. O anda bir canlının içinde bulunduğu ortam şartları her ne şekilde olmayı gerektiriyorsa o özelliklere en çok sahip olan bireyler daha kolay hayatta kalıyorlar ve daha çok ürüyorlar. Çünkü unutmayın, her bir birey ebeveynlerinden az çok farklı doğuyor ve bu az çok farklılığa sebep olan birçok çeşitlilik mekanizması tanıyoruz. Örneğin ebeveynler yavrularını üretirken genleri rastgele bir şekilde karışıyor veya her bir birey ömrü boyunca milyonlarca mutasyon geçiriyor ve genleri birazcık değişiyor. Bunlardan bir kısmı içinde bulunulan ortama uyum başarısını arttırırken diğer kısmı azaltıyor. Önemli bir kısmı ise herhangi bir değişikliğe sebep olmuyor. Ancak her seferinde bu uyum başarısını birazcık arttıran özellikler o bireyin daha kolay hayatta kalmasına ve daha çok üremesine sebep olduğu için bir sonraki nesilde o yeni özellik daha sık görülüyor. Çünkü o bireyin yavruları bir sonraki nesilde daha sık bulunuyor. Ve bir karakteri, yani bir canlıyı tanımlayan milyonlarca özelliği, milyonlarca parametreyi düşünecek olursak, bir nesilde bu özelliklerden bir tanesi değişirken ve bir sonraki nesilde bu özelliklerden bir diğeri değişecekken bir önceki nesilde değişen özellik eski haline geri dönmediği için her nesilde bu çeşitlilik ve seçilim baskısı özelliklerin dalgalanmasına ve belirli yönlerde çevrenin baskılarına bağlı olarak değişime neden olduğu için türler her nesil geçtiğinde o atasal başlangıç noktasına giderek daha az benzemeye başlıyorlar. Ve nihayetinde atalarına neredeyse hiç benzemeyen yepyeni canlı türleri ortaya çıkıyor. Çünkü o parametreler kombinasyonu başladığımız noktaya nazaran çok ciddi bir şekilde değişmiş oluyor. Yani tıpkı oyunlarda geliştiricilerin oyunu optimize etmeye çalışması gibi doğada da çevre şartlarına bağlı olarak gelişen hayatta kalma ve üreme mücadelesi oyuncuların özelliklerini optimize ediyor. Veya tabii türler bunu hiçbir zaman başaramıyorlar ve yok oluyorlar. Bugüne kadar var olmuş bütün türlerin yüzde doksan dokuzundan fazlasının yok olmuş olduğu gerçeği, türlerin durmaksızın evrimleştiği ancak bunların önemli bir kısmının yeterince uyumlu olmamasından ötürü veya jargonu takip edecek olursak yeterince O P olmamasından ötürü elendiğini gösteriyor. Buna rağmen yaşam öyle ya da böyle hayata tutunmanın ve üremenin bir yolunu bularak birbirinden harika türlerin evrimleşmesini sağlamaya ve dünyadaki envai çeşitleri yaratmaya devam ediyor. Böylece oyunlardaki güç sürünmesi doğada uyum başarısı sürünmesi olarak karşımıza çıkıyor. Ve bu oyunda en güçlü veya en zeki olanlar değil, en uyumlu olanlar evrimsel süreçte yollarına devam ediyorlar. İşte böyle. League of Legends oyununa geri döneceğimi söylemiştim. Şimdi bu videonun çekildiği sıralarda oyuna yeni bir karakter eklenmek üzere. Viego isimli bir karakter bu. Bakalım bu videoyu izleyen League of Legends oyuncuları o karakterin eklenmesi sonrasında yaşanan güç sürünmesini deneyimleyebilecekler mi? Tespit edebilecekler mi? Belki de bu anlattıklarım bu karakter için geçerli olmayacak ama oyuna dahil edildikten sonra lütfen bu videoya geri dönün ve bize bilgi verin. Çok merak ediyorum çünkü burada anlattıklarım orada yaşanacak mı? Bakalım neler olacak. Bir de hızlıca matematik öğretmenlerine seslenmek istiyorum. Eğer ki öğrencilere matematik öğreten bir konumdaysanız Maryland Üniversitesi'nden Jordan Slavik'in aşağıda linkini bıraktığım makalesine bir göz atın. Bu makaleyi biz Türkçe'ye çevirip geliştireceğiz ama biz onu yapana kadar siz o makaleye bir bakın ve bu sayede matematik öğrencilerine bu tür oyunları kullanarak matematik, istatistik ve hatta psikoloji gibi kavramları matematiksel bir perspektiften ve oyun perspektifinden nasıl anlatabileceğinize dair harika örnekler var. Çok faydalı olacağını düşünüyorum. O yüzden paylaşmak istedim. Ve diğer izleyicilerimiz, video başında da söylediğim gibi eğer ki bu videolar hayatınıza dokunuyorsa, eğer ki bu videolar size bir perspektif kazandırıyorsa, aylık düzenli olarak veya Kreosus gibi araçlar üzerinden tek seferlik de olsa bütçenize zarar vermeyecek bir düzeyde maddi destekçilerimiz arasına katılmayı seçerseniz iki bin yirmi bir yılında Evrim Ağacı hedeflerine çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilir ve çok daha fazlasını başarmamız mümkün olabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.